Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Match Attax kartı açıyoruz. 2024-25 sezonu. Bakalım neler çıkacak. Şimdi göstermeden açıyoruz ki sürpriz olsun. Bakalım. Arkadan açıyoruz.
Arkada Chelsea var.
Dur. Evet.
Ama en arkada özeller var. Öne çünkü ben de öne döndüreceğiz.
O zaman şöyle yaparız. Dur. Hop.
Gabriel.
Dur.
Gabriel çıktı.
Gabriel.
Colwill.
Colwill.
Oo, ihtiyacım olan. Oo.
Garcia.
Bu ne? Hepsi bende olmayan çıktı.
Attax debutmuş bak bu.
Evet. Evet işte onda. Kolo Muani lan bu.
Kolo Muani.
Ya bu benim ihtiyacım olan paket mi?
Skorupski. Attax Reboot.
Sanırım bundan var. Sanırım ben de bundan da var.
Attax Reboot. Anam bir tane de Attax Reboot. Bradley. Liverpool oyuncusu. Bakıyoruz, arkadakiler çok heyecanlı.
Luke Shaw.
Luke Shaw.
Hadi.
Liverpool. Bu Manchester United mı? Evet, Manchester United.
Evet.
Wendell, hiç görmediğim oyuncular.
Wendell.
Bu Porto. Bir dakika, elini çek, heyecan yapalım. Dıdıdıdım dıdıdıdım dıdıdım. Leipzig.
Leipzig.
Bu vardı bizde herhalde.
Evet.
Ve şeyli bak, hologramlı Leipzig.
Hadi. Hepsinde öyle hologram.
Ve
Holzek. Adama Holzek.
Heritage. Adam Hložek.
Adama Holzek çıktı.
Evet, Hložek. Sırada Tchouaméni.
Tchouaméni.
Ve son kartımız geliyor.
Benim bakayım. Fernando Torres.
Torres, Trophy Trump.
Tam takas ederiz.
Evet. Güzel bir kart çıktı en sonunda.
Evet.
Şöyle bir daha bakalım kartlarımıza. Fernando Torres, Tchouaméni, Klozek,
Klozet.
Leipzig, Holzek pardon, Wendell, Shaw, Bradley, Skorupski, Kolo Muani,
Hayır, Holzek. Leipzig. Bradley. Koski. Kolomoni. Alexi Garcia.
Colwill ve Gabriel.
Gabriel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.